Gelelim basamak kavramının 10. sorusuna arkadaşlar. Bunlar ÖSYM tarafından çok sorulan klasik sorulardır. Şimdi en başta konuşmuştuk. AB eksi BA'nın sonucu hangisi olabilir? Öncelikle açalım arkadaşlar. AB eksi BA açtığımız zaman şimdi 10A'dan 1A çıkarsak 9A kalıyordu. 1B'den 10B çıkarırsak eksi 9B, yani 9 parantezinde A eksi B geliyor. Burada AB rakam olduğu için arkadaşlar, yani tam sayıdır. O zaman burası her türlü tam sayı gelecek. Ve 9 ile çarptığım için 9'un katı gelmesi gerekiyor. Tabii çok öğrenci şöyle bir handikap vardı bu soruda. Eksi 17, eksi 36 direktmen eleyenler var. Çünkü şöyle bir psikoloji oluşuyor hepimizde. AB'den BA çıkınca sanki pozitif olacakmış gibi bir algı oluşuyor. Ya da XY'den YX çıkınca pozitif olacakmış gibi bir algı çıkıyor. Burada A, B'den büyük ya da küçük diye bir cümle var mı arkadaşlar? Hayır. O zaman negatif de olabilir, pozitif de. Sonra kesinlikle 9'un katı olması gerektiği için B şıkkını, C şıkkını ve D şıkkını eleyebiliriz. Ama şimdi iki tane şık var. Zamanında ÖSYM sordu. Bir tane 9'un katı vardı. Genelde herkes işaretleyip geçti. Özellikle ben şıkları böyle ayarladım. Ben sormak istesem Adana şıkkına 81'i koyarım. Çünkü genelde birçok cevap 81 diyecek arkadaşlar. Şimdi sonucun 81 olması için buranın 9 olması lazım. Yani 9 çarpı 9'dan 81 olması lazım. O zaman A'nın 9, B'nin 0 olması lazım. Ama burada ne A ne B asla 0 olamıyor. Yani buranın 9 olma şansı yok. Bu cevabın 81 olma şansı yok. O zaman otomatikmen cevap ne çıkıyor arkadaşlar? Eksi 36. Ha, onu gösterebiliriz. 9 ile eksi 4'ü çarparsak eksi 36'dır. A'sına 5, B'sine 1 dersek cevap eksi 30, pardon, A'sına 1, B'sine 5 dersek eksi 36 olabilir. Ya da A'sına 2, B'sine 6 diyebilirim. Yani birçok birçok versiyon var arkadaşlar. Onun için değer verme aşamasında işte hep dikkat edelim. Şimdi 11. soruda yine açmam gereken ne varsa açıyorum. Üst tarafta 11 tane A, 11 tane B olduğu için 11 parantezine yazıyorum. Sonra alt tarafa bakarsak yine 9 parantezine A eksi B gelecek. Artık bu kısımları hızlı söylüyorum. Alışmışızdır umarım. 9 parantezine ne gelecek? A eksi B arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Sonucu pozitif bir tam sayı. Şimdi biz tam sayının ne olduğunu biliyoruz ama kesirli yorumlarda tam sayı diye cümle geldiği zaman ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Yani tam sayının 2 olduğunu, 3 olduğunu, eksi 5 olduğunu herkes biliyor. Kesirli yorumlarda arkadaşlar bir ifadenin tam sayı olması demek paydanın 1 ya da eksi 1 olsun demektir. Yani kesirli kalmasın demektir. Onun için buna lütfen dikkat ediyoruz. Demek ki paydayı 1 ya da eksi 1 yapmam lazım arkadaşlar. O zaman ne yapmak gerekiyor şimdi?
O zaman bu paydadaki 9'un gitmesi lazım arkadaşlar. O zaman 11'den gitmeyeceğine göre nereden gitmesi lazım? A artı B'den gitmesi lazım. O zaman A artı B'nin 9 ya da 9'un katı olması lazım. Mesela 18 olabilir mi? Normalde iki rakamın toplamı 18 olabilir ama 9 9 dememiz lazım. Alt tarafı tanımsız yapar. O zaman A artı B'nin kesinlikle ne olması gerekiyormuş? 9, onu şuraya yazıyorum. A artı B'nin kesinlikle 9 olması gerekiyormuş. Ama bu 9'u götürürken artık bundan gittiğini gördünüz. Alt tarafta hala bilmeyen var. İşte ne yapmaya çalışıyorduk? 1 ya da eksi 1. Pozitif derse 1 yapacağım. Negatif derse eksi 1 yapacağım. O zaman A eksi B'nin ne olması gerekiyormuş? 1 olması gerekiyor. Buradan taraf tarafa toplarsak A'sını B'sini bulmuş oluruz. 2A 10'dan A'sı 5'tir. Toplamları 9 ise B'si 4'tür. A çarpı B ne gelecek buradan? 5 çarpı 4'ten 20 gelecek. Yine arkadaşlar 12. soru değişim üzerine bir soru. Genelde çok dikkat etmemiz gereken sorulardır. Şimdi burada A, B, C ve X, Y, Z'nin 3 basamaklı olduğunu söylemiş. Sembolik bunların farkına bir isim vermiş. A sayısı diye kısa bir konuşma yapmak için. Şimdi diyor ki B sayısı 5 artırılır. Y sayısı 5 azaltılırsa genelde birçok öğrenci değişmez diyesi geliyor arkadaşlar. Cevap toplama işlemi olsaydı evet doğruydu. Ama çıkarma işlemi olduğu için biraz dikkat etmek gerekiyor. Ve yorumsal sorularda bakın ben şöyle bir isimlendirme takıyorum çıkarma işlemlerinde. Hani eksilen sayıya ben arkadaşlar kazanç diye isim veriyorum. Aklınıza daha kalıcı olsun diye. Eksilen sayıya da harcama diyorum. Kafamıza daha rahat oturuyor çünkü. Harcama. Şimdi o zaman A'da cebimdeki para. Şimdi kazancım artarsa cebimdeki para artar arkadaşlar. Azalırsa azalır. Ama harcamamı kısarsam yine cebimdeki para artar. Harcamamı artırırsam cebimdeki para azalır. Şimdi o zaman ben B'sini 5 artırıyorsam onlar basamağı olduğu için 50 arttı. Yani kazancımı 50 artırdığım için cebimdeki para 50 artmış oldu mu? Evet. Şimdi Y'sini 5 azalttığım için burayı 50 azaltmış oldum. Harcamamı 50 kıstığım için 50 azalttığım için 50 lira daha cebimde para artmış olmaz mı? Yani toplamda 100 lira cebimde para artıyor arkadaşlar. Yani cevabımız neymiş? Adana olacak arkadaşlar. Tabi sembolik değerler de verebiliyorsunuz. Hani sembolik yorum yapmak daha güzel. Çok fazla işlem yapmaktansa biraz yorumsal yapmak gerekiyor. Şimdi sıradaki soruda arkadaşlar bir çarpma işlemi yapılmış. Bu testlerde, kitaplarda bolca göreceğimiz sorudur. Ne yapılır normalde? 7 ile AB sayısı yazılır. Buraya çarpılır, buraya yazılır, yazılmış. Ama 4 ile çarpıldığı zaman şuradan başlaması gerekiyor normalde. Ama bu tam altından başlamış, hatalı yapmış. Tabi ben burada cümleyi uzun uzun kullanmadım. İkinci çarpım bir basamak sağdan başlamıştır. Burada hata yapılmıştır diye söyleyecek. Ben uzatmıyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar alt alta topladığı için alt alta toplamakla yan yana toplamak aynı şey, yani bildiğimiz toplama döndürüyor arkadaşlar. Şimdi bakın 7 ile AB sayısını yazmış. Şöyle 7 çarpı AB sayısı yazıyorum. 4 ile çarpmış, tam altına yazmış. İşte bu alt alta toplamakla yan yana toplamak aynı şey. Yani 11 tane AB sayısının sonucunu vermiş bana. 11 tane AB sayısının sonucu neymiş? 385. Şimdi bir de 11'de pratikliktir arkadaşlar. Kuraldan çıkan bir şeydir. Özellikle 3 hanede çok işimizi görüyor. 3 ile 5'in toplamı ortaya veriyor mu? Veriyor. Bu direkt ben 11 çarpı 35 demektir. AB sayısı buradan da 35 gelecektir. Bize ne şimdi? İşlemin doğru sonucunu istiyor. Yani 47 ile 35'i çarpmamızı istiyor. Çarpalım. Normal kuralımızla. 5 kere 7 35. Elde 3. 5 kere 4 20. 23'tür. 2 kere 7 14. Pardon, 3 kere 7 21. 3 kere 7 21. Birini aldık. Elde 2. 12 14. Bunları alt alta toplarsak ne gelecektir? Tabii çarpmanın toplamasına göre 4, 6, 1. Yani sonucumuz 1645'miş. Şimdi sıradaki sorular koşul soruları arkadaşlar. Şu 14. ve 15. soru ÖSYM tarafından kaç defa sorulmuş bir sorudur. Şimdi burada 5 tane rakam vermiş, birer kez kullanılarak, yani rakamları farklı diyor. Her birini birer kez kullan demekle. 5 basamaklı diyor ama hani 4'üyle ilgili bir koşulu vermiş. Bu klasik bir koşuldur. Bakın yanındaki soruda da görüyorsunuz. İkili ikili toplamları eşit olsun mantığı şudur arkadaşlar. En küçükte en büyüğü al, ikinci küçükte ikinci büyük. Tabi aldığınız dörtlüden bahsediyoruz. O zaman şöyle bakalım. Mesela ilk dördüne bakalım. İlk dördü bunu sağlar mı? Mesela 2 ile 7 9, 3 ile 4 9'u vermiyor. 2 ile 8'in toplamı 10, 3 ile 7'nin toplamı 10. İşte grubun birini bulmuş olduk, dörtlü grubun. 2 artı 8, 3 artı 7 grubu arkadaşlar. Sonra 2 ile her şeye baktık. 3 ile 8 11, 4 ile 7 11. Bir grup da buradan geliyor. 3 artı 8, 4 artı 7 grubu. Şimdi bu grupları bulduktan sonra cevap standarttır arkadaşlar. Ben size onu göstereceğim. Şöyle bunları şöyle kapatalım. Dursun burada. Şimdi her gruptan 8'er tane sayı yazılması standarttır arkadaşlar. Tabi bunu biraz permütasyon tarzı çözeceğim. Permütasyon konusu anlattım arkadaşlar. Oradan dinleyip bunları yaparsan daha sağlıklı. Tek tek yazmak çok uzundur. Şimdi permütasyon şudur arkadaşlar. Nesnelerin kendi arasındaki yer değişimidir ve faktöriyel şeklinde hesaplanır. Yani 4 kişi 4 faktöriyel şeklinde yer değiştirir. 3 tane nesne 3 faktöriyel şeklinde yer değiştirir. Şimdi 2 ile 8 burada kendi arasında 2 faktöriyel şeklinde yer değiştirir arkadaşlar. O zaman yazalım. 2 ile 8 kendi arasında 2 faktöriyel şeklinde yer değiştirir ve çarparak hesaplanır. 3 ile 7 kendi arasında 2 faktöriyel. Bir de 3 ile 7 sol tarafa, 2 ile 8 sağ tarafa geleceği için çarpı 2 durumda buradan gelir. Diğeri de aynı şekilde.
3 ile 8 2 faktöriyel şeklinde çarpı 4 ile 7 2 faktöriyel şeklinde. Bir de 3 ile 8 4 ile 7 grup olarak yer değiştirecek. Yani 8 buradan 8 buradan toplamda 16 değişik sayı yazılabiliyor. Ha, aklınızda da kalsın. Yani 4 tane rakam ikili ikili toplam eşit olsun diyorsa standart 8 tane sayı yazılabiliyor. Şimdi 15. soruyla bu sorunun birbirinden farkı ne arkadaşlar? Burada 14. soruda kullanacağım rakamları bize vermişti. Ama 15. soruda A, B, C, D, F yani semboliktir. 6 rakam kullan demeye çalışıyordur bu. Rakamları vermemiş ve genelde hata yapıyoruz. Şimdi bu koşullara uygun yazılabilecek en büyük A, B, C, D, F ve en küçük A, B, C, D, F sayısını istiyor. Mantıken şöyle yapmak lazım. Birçok öğrenci şöyle hata yapıyor. Mesela A'sını büyük yapıyor. D'sine gidip küçük bir sayı veriyor. 0 veriyor, 1 veriyor. Mantıklı olmak lazım. Büyük sayı için büyük rakam kullanmak lazım. O zaman ben şöyle yazıyorum arkadaşlar. Şimdi en büyük sayı için en büyük 6 rakamı kullanmak gerekiyor. Mantıken 9, 8, 7, 6, 5, 4. Diğerine bakarsak en küçük sayı için en küçük 6 rakamı tercih etmeniz lazım. Yani 0'dan 5'e kadar olan sayılar. Şimdi işte ikili ikili toplam eşit olsun demek ne demekti? En küçükle en büyüğü tercih et. Yani şu şekilde arkadaşlar 9 ile 4 alırsak 13, 8 ile 5'i alırsak 13, bakın 7 ile 6'yı alırsak 13'tür. Hatta yerleştirelim bunu. 9'un yanına tabi en büyük olması için A'nın A, B, C sırasıyla alacaksınız. 9'un yanına 4. İkinci büyük hane B'dir, 8 almak gerekiyor. Yanına 5. Üçüncü büyük hane C'dir, 7 alacağız. Yanına 6'yı alacağız. Diğeri de aynı şekilde 0 ile 5'in toplamı 5. 1 ile 4'ün toplamı 5. 2 ile 3'ün toplamı 5. Tabi A sayısını arkadaşlar 0 diyemeyeceğim için 1 demek zorundayım. 1'in yanına ne almak gerekiyordu? 4. B'yi 0 almak gerekiyor. Çünkü büyük bir hanedir. Artık buraya kullanabiliyoruz 0'ı. Demek ki geriye 2, 3 kaldı. C'sine 2, F'sine de 3 diyeceğiz. Şimdi bu sayıları alt tarafta yazıyorum arkadaşlar. En büyük en küçük şekliyle. Bir de şurada da şöyle hata yapılıyor. En büyük sayı deyince direkt şu sırayla 948 bin şekliyle okuyanlar var. A, B, C, D, F sırasıyla yazacağımızı unutmayalım. Yani A, B, C yani 987 bin diye başlıyoruz. 987 bin neymiş? 456 en büyük sayı budur. En küçük de A, B, C sırasıyla unutmayın. A, B, C sırasıyla yani 102 bin ne diyoruz? 453. Ne istiyor? Bunların farkını istiyor. Çünkü en büyük en küçüğünden kaç fazla demek fark istiyor demektir. Bizden bu ikisinin farkını almamızı istiyor. O zaman başlayalım çıkarma işlemine. 6'dan 3 çıktı 3. 5'ten 5 çıktı. 4'ten 4 çıktı. 7'den 2 çıktı. 8'den 0 çıktı. 9'dan 1 çıktı. Demek sonucumuz neymiş? 885.003'müş arkadaşlar. Yani mantıklı seçim yapmak lazım. Bu arada şu an söylesek komik geliyor değil mi? Niye söyleniyor ki? Yani büyük sayı için büyük rakam, küçük sayı için küçük rakam. Bitti arkadaşlar.
Şimdi sıradaki de arkadaşlar yine bir koşul sorusu. Tabii koşul sorularında bizim genelde kafamız çok ağrıyor arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin sonucunun 3 olmasını istiyor. Bir de kesirli oranlı bir ifade varsa B'ye C'ye ayrı ayrı bakmayın sürekli arkadaşlar. B bölü C'nin sonucunu tek bir sayıymış gibi görün. Hatta şunu başta yorumlayalım. A, B, C sayısı yazacağım için A 0 olamaz. Verdiği eşitlikte C payda olduğu için C de 0 olamaz. Burada 0 olabilecek tek sayı B'dir. Şimdi genel durumlarını yazıyorum. B bölü C tek bir rakam gibi görün. Toplam 3 olacak genel durumlarını yazıyorum. Yani 3'e 0 olabilir. 2'ye 1 olabilir. Ya da 1'e 2 olma ihtimali vardır arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. Tam burada yan tarafta yorumlayacağım. B bölü C 0 demek arkadaşlar B'nin 0 olması anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi ikinci maddede B bölü C 1'e eşit demek B ile C birbirine eşit olsun demektir. Ha, eşitse sadece birine bakmak yeterlidir. Onu söyleyeceğiz az sonra. B bölü C eşittir 2 ise BC'nin 2 katı olsun demektir. Şimdi burada durumlarını yazıyorum arkadaşlar. A, B, C sırasıyla şöyle yazıyorum. Şimdi A'sına 3 derse A sabit tek bir rakammış arkadaşlar. B kesinlikle ne geliyormuş? 0. O zaman C'nin yerine yazdığım sayılar durumu gösterecektir. Şimdi 0'ın altına ne gelirse gelsin 0 olduğu için C yerine 1'den 9'a her türlü değer yazabilirim. Yani 9 tane değer arkadaşlar buradan geliyor. A'sına 2 dersek arkadaşlar şimdi neydi? Birbirine eşittir. O zaman sadece birine bakmak yeterlidir. Çünkü C neyse B aynı şey olacak. Yine 1'den 9'a kadar değerler yazabilirim. Bir 9 tane değer de buradan gelecektir. Daha sonra A'sına 1 dersek yine B C'ye bağlı. Ben C'den başlayacağım arkadaşlar. Hatta şöyle yazalım. C'sine 1 dersek A'sı 2'dir. Hani sınırı görmek için yazalım. 2 dersek B'si 4'tür. 3 dersek 6'dır. 4 dersek ne gelecek? 8. Burada durduk. Demek ki kaç tane daha değerimiz varmış? 4 tane daha durumumuz varmış. Yani kısacası 9 artı 9 artı 4'ten bu koşula uygun 22 tane sayı yazılabiliyor. Yani öyle koşul soruları ha deyince hemen çözülmüyor. Biraz dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. O koşullara uygun yazmak gerekiyor. Bazen 17. soru gibi işte A çarpı B eşittir C kare C küp gibi sonuçlar geliyor. Değer vermeyen başlangıç arkadaşlar mutlaka kuvveti alınmış harf olsun. Buna lütfen dikkat edin. Hatta ben C kare diye de yazayım isterseniz şöyle. Rahat görebilmeniz için. Tabii ki rakamları farklı diyor. Çok fazla değer gelmesini önlemek için genelde rakamları farklı derler. Şimdi C1 olabilir ama 1'in karesi 1'dir arkadaşlar. O zaman A ve B'nin 1 olması lazım. Şimdi C'sine 2 dersek karesi 4'tür. A çarpı B'nin sonucu 4 olacak. O zaman 1'e 4 olabilir arkadaşlar. Bir de 4'e 1 olabilir. Onu ben şöyle yazıyorum. Buradan gelen durum budur arkadaşlar.
Sonra C'sine 3 dersek C kare 9'dur. Tabi 2'ye 2 diyemiyoruz. Hani onu da söyleyelim AB'ye farklı dediği için. 9 olması için 1'e 9 ya da 9'a 1 deme şansınız vardır. 3'e 3 deme şansınız yoktur arkadaşlar. Hatta ben bunları kutucuk içine alayım isterseniz. Sonra C'sine 4 dersek arkadaşlar karesi 16 gelecektir. 16 olması için 1'e 16 olmaz. 2'ye 8 gelecektir. Ya da 8'e 2 gelecektir arkadaşlar. 4'e 4 olmaz. O zaman burada gelen durumudur. Mesela 5 olmaz. 5 dersek 25. Çünkü 5'e 5 demek gerekir. 6 olabilir arkadaşlar. 6 dersek karesi 36'dır. 4'e 9 ya da 9'a 4 şeklinde yazılabiliyor. 7 dersek olmaz, 49'dur. Ancak 1'e 49, 7'ye 7 şeklinde yazılır. 8 karesi 64'tür. Hani 2'ye 32 olmaz, 4'e 16 olmaz, 8'e 8 hiç olmaz arkadaşlar. Şimdi 9 dersi 81, o da hiç olmaz. Yani gelen değerlerimiz bunlardır.